Sana mecburum bilemezsin Adını mı gibi aklımda tutuyorum Büyüdükçe büyüyor gözlerin Ben sana mecburum Bilemezsin İçimi seninle ısıtıyorum Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor Bu şehir o eski İstanbul'dur Karanlıkta bulutlar parçalanıyor Sokak lambaları birden yanıyor Kaldırımlarda yağ Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksun bir gramofon. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesen sana kullanılmamış bir gök getirsem Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem ben sana mecburum. Sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli Sinapsız yoruzsuz gözlerinden belki yeşil köyde uçağa biniyorsun bütün ıslanmışsın tüylerin ürperiyor belki körsün kırılmışsın telaş içindesin kötü rüzgar saçlarını götürüyor ne vakit bir yaşamak düşünsem bu kurtlar sofrasında belki zor ayıpsız Ellerimizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin, hayır başka türlü olmayacak.